Uy, ah, ula kafam acıydı. Ula ben kellemi vurdum. Ha, ula nerede ben? Ha burası niye bu karanlık bak? Ha, ula bu ne? Ula sen Allah mı gönderdi bana? Tövbe estağfurullah. Ula niye Allah bana bir göndersin? Az önce dokunsam. Oh, oh. Ha bu ne? Ula bu eşittir niye sallanıyor bilmiyorum ama şunu şöyle. Ha iki oldu. Garip. Şimdi şunu peki şöyle. Ha bunu çeksem şöyle şuraya. Ula ben bu matematiği yaparım ha. Ah, ha ula sonunda on oldu. Ha şuna ne o ula elim içinden geç. Ay, çok garip. Ha sen de şuraya geç bakalım. Uy, oynay. Aha, neyse bunu bir daha yapmayacağım. Öte git bakalım. Heh, şimdi sen. Ha, şimdi seni şuraya koyacağım. 60, 80, 100. 100. Ha, sonunda başardım. Başardım. Başaramadım. Alo sanırım benimle dalga geçiyorsunuz. Ula bunun sonu ne mıdır da? Ha. Ha. Ha böyle. Ha şunu alayım. Ha bu güzelmiş, cebimde kalsın. Ha şimdi buna basarsam eşitlendi. Bunu çıkartalım. Sallayalım. Hiçbir şey olmadı. Ha neyse bunu da çıkartalım böyle. Şimdi böyle. Oley. Ha başarırım. Matematiğin ayarlarıyla oynayacağım şimdi. Ha sen buraya geç. Ha bu garip bir sayıdır. Ha ula bu sallanay ses çıkarayım. Ha şöyle. Ha canlandı bu. Ha. Hey ula canlı mısın bak. Hey ula konuş benimle da uşağım. Nasıl geldin buraya? Ne? Bak kaçma benden, gel buraya. Ha, gidemezsin. Beni bırakma burada. Ula uşağım. Ha, beni bıraktın burada yalnız başıma. Ulan seni garip şekilli rakamsı harf. Şimdi bekle sen. Ha şunu. Nasıl yapmıştım? Ha böyle. Sonra böyle. Çık ula. Çık oradan, çık ula, korkma. Çıkma üstüne bak ha. Şimdi sana gününü gösteririm ben. Şimdi değişik işlemler yapacağım burada ve matematik seni bulacağım. Ha bunu koyarım şuraya. Ha bu kopmayı. Neyse bunu buraya koyarsam peki. Şimdi burada garip şeyler yapacağım. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum ama bir şeyler yapıp onu bulacağım. Olmadı demek ha. Ulan seni bulacağım matematik. Ha şimdi bunu böyle çevireceğim. Sonra buna vurursam birazcık olmadı. Al be sana. Yetmedi mi? Al bakalım. Hala mı yetmedi? Şimdi buna ne dersin bakalım? Ha ulan matematik sana nefret ederim. Ha bu da bitmedi bir türlü. Ha şunu şöyle yaptım mı? İşte böyle nefesini keserim.
Ulan arkadaşlar ne yapıyorum ben de bilmiyorum ama şunu... Aha. Ula, ha, kare mi yaptım ben? Ne yaptım ben, nasıl yaptım bilmiyorum ama... Ha, kopyaladım, matematiği kopyaladım. Sanırım matematiğin kendisi oldum. Şöyle yaptım mı? Heh. 1024. Ha bu bir işaret olmalı. Ha şunları alıp şimdi buraya böyle koyacağım. Sonra böyle. Böyle. Bunu da böyle koyduk mu? Heh, garip bir şey çıktı. Ha böyle. Çevirdim. Şunu şöyle koydum mu? Şöyle. Böyle. Ha, ula buna böyle sevire böyle bir şeyler. Baktım ula sende matematik. Ula hiç bitmey, hiç bitmey bu. Ay yeter artık ula, ellerim yoruldu. Ula bu o şeye benzer. Kesin bulacağım onu. Ha bunu çıkarttım mı şöyle. Bunu da böyle. Ha onu boşuna cebime koymamıştım. Çünkü biliyorum. Bunu böyle. Ha işte buldum seni. İşte buldum seni. Bak bir yere kaçma sakın, konuşacağız tamam, bak sana zarar vermeyeceğim. Bana saldıracak mısın? Ha, gel buraya bakalım. Al ulan kafana. Yakaladım seni. Ha benden kaçamazsın. Gel ula buraya. Ula kafana yediğin iyi yetmedi mi sana? Ula bir de hızlı koşar yakalayamıyorum. Ha? Tamamdır. Şimdi işim bitti ula. Aklıma mükemmel bir plan geldi. Ha şimdi bunu böyle taktım mı flash oluyorsun. Şimdi sen işini bitirecek. Gel ula buraya. Ula, ben seni mi dersin? Gel gel. Al bakalım. Al ula sana. Şimdi. Ula bak yerinde dur ula, uçup kaçma öyle, konuşacağız sadece. Ha, ula sana zarar vermeyeceğim ama zorunda kalırsam yaparım. Gel ayrım ula. Hop. Ha bu olmadı. Ha bu hiç olmadı. Ula. La bozduk şeyde daha matematiği bozduk. Ama sen sanki seni şöyle vay canına. Hop. Pardon matematikçim. Ama bu havalıydı da. Ha şimdi şuna bakın. Hoppa. Ula ben Spiderman oldum, ne oldum da? Ha böyle şekiller mekiller yaparım böyle. Ha böyle yapsam peki. Ula bunu. Ula matematik çok garip bir şeydir da. Ula şekilden bile sayı çıkar, ne kadar garip. Ha bunu tutup kopartırsam matematik kopartmış olurum. <laughs> Haydi. <laughs> Ya komikti, neyse bunu buraya koyacağım. Ama bozuldu. O zaman bunu böyle yapsam, koysam, hop. Aa, büyüttüm. Ay şimdi bununla ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama böyle bir şey buldum. Ona da benziyor ama. Peki bunu böyle yapsam. Ula, La bu garip bir şekilde büyüyüp küçüler böyle, ben bunları koyup çıkartınca. La bu yumurtaya benziyor ya. Şu şöyle sallasam. Olmadı da. Onu bilirim sandım. Ha bunu vay canına. Wow. Ula çok değişik, çok değişik. Hiçbir şey anlamadım ama. Ha durun, şimdi bir şey deneyeceğim. Ha bunu böyle koydum mu? Sonra bunu böyle. Ha, ha. Oley! Ha pi! Ula pi bilirim. Bir tane daha pi. İki tane pi. Ha, bunlar ne ula? Ne? Bunlardan güzel savaş aleti olur ha. Ha peki bununla buna vursam böyle. Değişik şekiller çıkay. Peki bununla vursam yukarı doğru. Ha, bu daha güzelmiş bakın. Ha peki şimdi şöyle ikisiyle. Ula şimdi matematiği sevmeye başladım bakın. Şekiller mekiller çıkınca sevdim. Ha şimdi sen cebime gir bakalım. Seni şuraya koydum mu? Bunları da birleştiririz. Evet, bunu bilerek yaptım arkadaşlar. Gerçekten bunu bilerek yaptım. Ha şimdi peki bunların ikisini birleştirdim böyle. İşte buldum seni. Hoppa, yakaladım. Ula dur ula. Peki gel. Gel ula, savaş mı istersin? Gel. Ay, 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 ula teslim ol ya da. Canım yaktın. Al ula sana. Hoppa, şundan aşağıya kaydık mı? Hop şuraya. Pi. Pi gel bakalım dostum, gidelim buradan. Pi'yi bırakmam ama pi şimdi beni koruman gerek. Nerede şu cebimdekiler? Ha bunu sevdin mi bakalım? Ne olaydı? Ama yine yaparsın, olmaz böyle. Peki. Hop. <laughs> Ben Doktor Strange'yim ula. Işınlanabilirim. La dur dur dur. Pekala. Ha şimdi şöyle yaptım mı? Hop. Ve heh, tamam, ona zarar vermenin yolunu buldum. Hala demek sen bana meydan okuyorsun. He? Pekala. Demek savaş istiyorsun. Savaşı ayağına getir ayrımı la. Demek sen ayağıma geliyorsun ha? Ha da olur. <laughs> Bunları sevdin mi? Neyse geri çekilsem iyi olacak. Aa, gelin la. Gelin, daha fazlanız yok mu? Aferin aferin. Gelin bakalım böyle sizden kaçmayı kesinlikle. Bunların hepsi bir plan. Dur ulan yavaş. Pekala. Ha şunu şöyle koydum mu? <laughs> İşte böyle uçarım. Tamam, uçmuyor olabilirim ama bu sizi yenemeyeceğim anlamına gelmeyin.
Aa, ulan uçak nereden var? Pekala. Geber ulan pislik matematik. Ulan düşerim. Ula geliyorum size. Eceliniz olacağım. Geberin. Hop. Yeter ula, bıktım senden. Başınız belada. Kaçamazsınız benden. <laughs> Canınızı almaya gelirim. Şuradan bir geçiş açalım. Hoppa. Ulan korktun benden. Ne yaparsın ulan sen? Ula abi robotu bile gitti. Pekala. Ha öyleyse başlayalım. Ne yapacağım ula ben? Ha, buldum. Ha, bu matematik yolculuğum bana bir şeyler öğretti. Ha, şimdi bilgilerimi kullanma vakti. Ha, bana bak bana. Ha, orada dur, tamam mı? Kımıldama. Şimdi bunu böyle koydum mu? Hı. Hı, ah. Hı, ah, ah, hı. Ha, dur dur, kaçma, zaten kaçamayacaksın. Ula sen bunu istersin değil mi? Hı. Ölmek mi istersin? He, ula ölmek mi istersin? Pekala. Hı. Ah. Ha, hayır ula, bu defa olmaz. Ah. Ah, gel ula. Ah. Yakaladım. Ha, ula, olamaz, ne yaptım ben? La, her iki dünyayı da yok ederim sanırım. <laughs> Gel la buraya. Şimdi buradan seni kurtaracağım, tamam mı? Kurtardın bizi. Uşağım bak, sakin ol, tamam mı? Bak lütfen ne olur yalvarıyorum sana, sakin ol. Sana zarar vermek istemiyorum. Ha, tamam, evine birazcık zarar vermiş olabilirim ama kapıştık, ben kazandım, neyse. Şimdi anlaşabiliriz bence.
Güzel, anlaştığımıza sevindim. Şimdi benim buradan çıkmam lazım. Benim için bir böyle geçit meçit falan o tarz bir şey açsam ben de içinden geçsem nasıl olur uşağım he? Lütfen la. Dostlarım özledim. Bak anlamadıysan bak E, X, I, T bak çıkış demek, anladın mı? He, tamam uşağım, anladığına sevindim. Ha, şimdi tamam teşekkür ederim, görüşürüz. Ha, niye? Ha anladım. Ula bu çıkamayacak mıyım ben buradan da? Ula silahın başında ne yaparsın, o çocuk oyuncağı değildir ha. Umarım beni kızartmazsın da. Ha gel bakalım gel. Aklında ne var çok merak ederim. İçine mi geçeyim? Ha tamam geçtim. Tamam. Şimdi ben bunları sıkıp gönderecek misin? Silah mı yaparsın? Ha tamam. Ne oldu şimdi? Ha. Ula atom mu olayım ben yoksa? <laughs> Neyse, espri yapılabilecek durumda değil. Ula geçit oldu. Hala geçit oldu bir. Teşekkür ederim uşağım. Görüşürüz. Matematik. Görüşürüz uşağım. Ama videoyu beğenip abone olun da. Matematik, matematik bazen sıkıcıdır, matematik bazen sinirlidir, bazen insanı çıldırtır ama gördüğünüz gibi matematik çok iyidir, matematik beni kurtardı. Tamam kapıştı, ben kazandım, öyle kurtardı ama kurtardı bazen matematik sevilmeye değer. Bu da matematik şarkım uşaklarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Kendinize iyi bakın.